Ya ciğerler körpecik. Evet. Duman. inanılır gibi ya. insan mesela yaylaya falan çıkıyor temiz hava almak için. Evet. Sigara içmek için. Yani. Nasıl bir mantık olabilir evet. ki? Bir de çok tehlikeli ya. Damarları falan tıkıyor. Kolesterol, molesterol. Ayağını, bacağını kesiyor adamın. Evet. Benim dedem vardı diyor, işte bilmem kaç yaşında. Cık. Kardeşim adam mesela 90 yaşına mı? O 120 yaşına yaşayacak adam evet. 90 yaşına kadar yaşıyor. Oradan aldanıyorlar. Mesela bünyesi Hı. çelik gibi adam. Hı. Korkunç Hı. zararlı bir şey ya. Yani hiç akıl gibi. Yok sıkıntı, ya sıkıntıyı gidermez. akıllama stres yapar sigara. Hı. Nereden çıkarıyorsunuz sinirleri yatıştırdığını Nikotin var. Diyor. Ya kardeşim bak bilimsel olarak acayip stres yapar. Hı. Acayip stres yapar sigara. Müthiş sıkıntı yapar. Yatıştırıcı bir özelliği yoktur. Böyle bir olay yok. Onun için aman ha. Ben mesela işçiler falan orada ya hamallık. Ben mesela evde iş yapan. Abi bir cigara molası versek falan. Lan dinlen işte. Oksijene ihtiyacım var. Cigara sen ne işin var ya? Bir civara istek falan diktim. <laughs> ya mahvedecek kendini. Sokakta falan da mesela eğlence yerlerinde gençler ellerine böyle. O ona ikram ediyor, o ona ikram ediyor. Lan aslan gibi delikanlısınız siz ya. Ya bu kadar mı düşünemiyorsunuz yani? Birinde içkip kadehi, birinde sigara. Ne olursun sen? Tansiyonlar akıl almaz yükseliyordur ya.